Arkadaşlar ben Burak sizlerle Minecraft'ta server tanıtımı yapıyoruz. FlamyPvP videoya başladım. Selam yollayın diyelim. Kurucular falan var arkadaşlar. P P server, build U H C falan var. Mesela denemek için bir bir versus bir yollayalım birini. İkisi Ali'ye yollayalım. bir versus bir build U H C. Şunu siliyoruz, tamam. Build U H C'ye gelin tanıtıyorum. Yan tarafta da inşaat var hala. Tamam. Geldi birisi. Bir tane yapı diyelim. Build U H C'de blok falan koyabiliyorsun koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Vurma kardeşim. Ben okla vuruyorum. Ah. Adam ne yapıyor lan? Blok sesleri geliyor. Boş verin arkadaşlar, kaçmayalım, video uzuyor. Tamam, kesti bizi. <laughs> bir versus bir falan var arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim bir de. Kurucuyla kapışıyoruz. Server kırk kişilik falan şu an. Oklu böyle bir şey ya. Arkadaşlar kendi özel kitle ayarlayabiliyorsun. Çok güzel bir server yani. bir versus biri göstereyim arkadaşlar. bir versus bir. M C S G mesela. M C S G'ye gelin. bir versus bir. Tanıtıyorum. Şöyle yazalım arkadaşlar. Gelsinler. <clears throat> Tamam. Justin geldi yine. Justin işimize yarıyor bizim. Arkadaşlar şöyle kesmem lazım. Allahu Akbar. Daha beni ateşe atma lan. Bu aralar P P'im kötüledi ve ilk kez Minecraft'a giriyorum bugün. Saat şu an üç. bir versus birde böyle. Arkadaşlar üç yüz, üç yüz abone üzerlere üzerler V I P alabiliyor.
Kurucular X R L sekiz, T bir R R üç K T, Osman F L K ve Umut G. Bu zaten biliyorsunuzdur, gereksiz ev. Şunlar da X Up, Punch'la Fireboss. Map'leri de bayağı güzel arkadaşlar. Map'leri de tanıtayım bari. Şu an biri gelmiyor. Sıkıntı yok. Şöyle map'leri tanıtayım. Her biyoma bir tane Survival Games maplerinden birini alıp koymuşlar arkadaşlar. Maplerin en güzel yerlerinden birini alıp koymuşlar. Mesela burası S G dört. Diğer yere gidelim. Burası da S G dört. Hatta burası Holiday Resort. Gördüğünüz gibi öyle açık chestler de var içinde. S G dört'ün yeri burası da. Bayağı bir yer var işte. Demons Prison yok. O kötü olmuş biraz. En çok S G dördün var. Map'te bence bayağı büyük. Yeterince büyük. Server'da çok güzel bir server. Ben çok beğendim. Her gün girip atıyorum P V P. İşte denemesi yaptık. Bot killik yer ama bunda da bot yok. Bok gibi parkurum var yani. Bir okum kötü, iki parkurum kötü. Burası da S C dört. Arkadaşlar artık bitireyim videoyu yani. Dur. Diğer videomu da tanıtayım da. Skype'ten mesajlar yağıyor. Hatta bitireyim direkt. Size zaten aşağıda I P'sini veririm. Dur şunu da keselim. Oo, best. Best. Lan teker teker gelin oğlum. Moderatörlük başvurusu da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ben yapmayacağım. Bitireyim artık videoyu arkadaşlar. Bu bölümlükte bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.